Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza minik bir soruyla başlamak istiyorum. Hafızlar bir adım öne çıksın. Sizce Kur'an-ı Kerim'deki şu iki surenin sıralaması nasıl? Önce Neml, arkasından Şuara mı? Yoksa önce Şuara, arkasından Neml mi geliyor? Eminim ki videoyu izledikten sonra doğru sıralamayı sağlam şekilde öğrenecek, hayatınız boyunca da unutmayacaksınız. Efendim, metnimizde yer alan hikaye kahramanı Cemalettin İbn Nübate. Şiirlerinde Kur'an ayetlerinden ve hadis-i şeriflerden iktibaslarda da bulunmuş önemli bir zat. Bakın hikayesi nasıl bu şairimizin. Dehale şairun alel edib Cemaleddin İbn Nübate'te bi Dimeşk. Fera'a fi menzilihi nemlen kethiran feenşede yekulu. Ma li era menzilel mevlel edibi bihi nemlun tecemma'a fi ercaihi zumara. فأجابه ابن نباتة فورا: لا تعجبن من منزلنا فالنمل من شأنها أن تتبع الشعراء. أي إن سورة النمل تأتي بعد سورة الشعراء. Gelelim hikayemizin tahlil ve tercümesine. Dehale fiil, girmiş. Şairun, şairin biri, fail. Dehale fiilini ala harfi ceriyle kullandığımızda anlamı kısmen değişerek şu gibi manalara gelir. Birinin huzuruna, katına, makamına, yanına girmek ya da gelmek. Ala car olunca el edib de haliyle mecrur oluyor. Şairin biri edibin yanına gelmiş. Anladık. Peki kim bu edip? Cemalettin İbn Nübate. Önündeki el edib kelimesinden bedel olduğu için harekesini ona uygun olarak kesra yapacağız. Tabii şurasını muzaf, şurasını da muzafun ileyhi olarak belirtiyor. Kesrasını da unutmuyoruz. Devamındaki İbn Nübate yani Nübate oğlu tabiri Cemalettin'in sıfatı. O zaman sıfatın harekesini şuradaki mevsufun harekesine uygun şekilde kesra yapıyoruz. Nübate ismi de önündeki İbn kelimesinin muzafun ileyhisi. Ama gayrimunsarif olduğundan kesra yerine fetha ile yetiniyoruz. Şairin biri Cemalettin İbn Nübate'yi nerede ziyaret etmiş? Bi Dimeşka, Şam'da. Bir harfi cerine rağmen sona fetha koyduk görüyorsunuz. Çünkü bu kelime de Araplara yabancı isim. O nedenle gayrimunsarif kategorisinde. Mef'ulun fih. Sonra ne olmuş? Fera'e fi menzilihi nemlen kethiran. İçeri girer girmez evinde pek çok karınca görmüş. Fe takip bildirdiğinden girer girmez diye çevrilebilir. Ra'e fiil görmüş. Nerede? Fi menzilihi evinde. Burası birlikte mef'ulun fih.
Ne görmüş? Nemlen, karıncalar, mef'ulun bih, sıfatı da var. Kesiran, pek çok. Bir not düşelim. Arapçada neml ismul cem yani topluluk ismi. Dolayısıyla bununla çok sayıdaki karıncayı, karınca sürüsünü kastediyoruz. Bir teki içinse nemle kelimesini kullanmamız gerekecek. Metnimizde nemlen denildiğine göre demek ki şair içeride çok sayıda karınca görmüş. Tabii bunun üzerine bir şey söylemesi lazım. Fe enşede yekulu. Fe ve hemen enşede şiir okumaya başlamış. Yekulu şöyle diyerek, burası da hal öğesi zaten. Şimdi buraya kadar bir çevirelim. Şairin biri Şam'da büyük edip Cemalettin İbn Nubate'nin huzuruna girmiş. Evinde bir sürü karınca görünce hemen şu şiiri okumuş. Mâ li era menzilel mevlel edibi bihi nemlun tecemma'a fi ercaihi zümera. Genelde şu mâ li soru kalıbını öğrencilerimiz benim neyim var ki ya da bana ne oluyor ki şeklinde çevirseler de estetik bir karşılık olarak onlara neden ve niçini öneriyorum. Mâ li era, niçin görmekteyim? Era fiil. Menzilel mevla, Efendimizin hanesini, evini. Menzil burada mef'ulun bih. Fetha ile de mansup ama aynı zamanda da muzaf. El mevla muzafun ileyh. Ama sonundaki şu elifi maksureden ve makablindeki şu fethadan anlıyorum ki bu sözcük bir maksur isim olup takdiren irab edilir. Ben de öyle yaparak takdiren mecrur diyorum. Ha bu arada atladık. El mevla sözcüğü efendi anlamındadır ve müradifi es-seyyid olabilir. Mevla sözcüğünün nekira, müfret ve cemi halini de doğru öğrenmek lazım. Mevlen, mevalin. Arap tarihi kaynaklarında geçen mevali kelimesinin aslı bu. Arapçada ezdat adı verilen bir kategoriye dahil olup iki zıt anlamı birlikte bildiriyor. Köle ve efendi kavramlarını. Bu arada el mevla mevsuf oluyor. El edib de onun sıfatı olarak mecrur. Toparlarsak ne demiş oldu şimdi beytin bu ilk mısrağında şair? Mâ li era menzilel mevlel edibi. Niçin Edip Efendimizin hanesini görmekteyim? İkinci mısrada nasıl gördüğünü açıklayacak. Bakalım durum neymiş? Bihi nemlun tecemme'a fi ercaihi zümera. Bihi mukaddem haber, mahallen merfu. Nemlun muakhar müpteda, damme ile de merfu. Orada yani evinde karıncalar var demiş olduk buraya kadar. Ancak neml nekira olduğundan takip eden şu cümleyi komple karıncanın sıfatı yapacağız. Mahallen de merfu diyeceğiz tabii ki. Sıfat cümlesini tahlil edelim şimdi de. Tecemme'a fiil, bir araya gelmiş, toplanmış. Nerede? Fi ercaihi, evin her bir yanında. Bu kısım mekan bildirdiğinden mef'ulun fih.
Bu arada racen kelimesi ki müfredi tıpkı değnek anlamındaki asan gibi yazılır, taraf, yön, nahiye anlamında. Dize sonundaki zümera ise Türkçeden bildiğimiz zümre kelimesinin çoğulu esasen. Grup, öbek, küme, zümre anlamlarıyla karşılıyoruz. Yalnız şuna dikkat çekeyim ki esasen sondaki zümera kelimesi bir hal öğesi. O nedenle mansup olarak normalde zümeran şeklinde tenvinli bitmeliydi. Ne var ki zarureti şiiriye adını verdiğimiz tamamen estetik bir kaygı sebebiyle beyit sonundan tenvini kaldırıp metli şekilde zümera diye okuyabiliriz. Anlıyoruz ki şair karıncaların Edip İbn Nübate'nin evinin her tarafına akın ettiğini, orada burada kümeler oluşturduğunu ifade etmeye çalışıyor. Feecabehu İbn Nübate'te fevran. Bu cümlenin irabı ecabe fiil, hu mef'ulun bih, İbnu fail aynı zamanda muzaf, nübate de muzafun ileyh. Buradaki fetha kelimenin gayrimunsarif olmasından kaynaklı. Süratle anlamındaki fevran ise tahmin edileceği üzere hal. Şu halde feecabehu İbn Nübatete fevran cümlesi İbn Nübatete hemen karşılık vermiş diye çevrilecek. Bakalım ne demiş? La ta'cebenne min menzilina fennemlu min şe'niha en tetbe'aş şuara. Acibe ya'cebu bir şeye şaşırmak, hayret etmek anlamında dördüncü bab bir fiil. Ancak Arapçada bir fiilin anlamını pekiştirmek üzere başvurulan yollardan biri de burada olduğu gibi muzarinin sonuna tekit nunu adını verdiğimiz şeddeli ve fethalı bir nun harfi getirmek. Bu durumdaki muzarinin sonunu da dammeli değil fethalı okuyoruz. La te'acebenne, sakın şaşırıp kalmayasın diye çevirebiliriz mesela. Neye şaşıp kalmamasını istiyormuş bir bakalım. Min menzilina, evimizin haline. Şuradaki min acibe ile alakalı. Bu fiili acibe min diye harfi ceri ile birlikte öğrenelim. Şu halde la te'acebenne min menzilina cümlesiyle sakın evimizin haline şaşırıp kalmayasın demiş oluyor. Gerekçesi ise devamında. Fennemlu, buradaki f atıf harfi talil için yani sebep bildiriyor. Türkçe'ye de zira çünkü diye çeviriyoruz. Devamında ennemlu karıncalar burada müpteda ve de damme ile merfu. Sonrasındaki min şe'niha en tetbe'a şuara kısmı da komple onun haberi. Tabii mahallen merfu olacak. Bu haber cümlesi de devrik bir isim cümlesi. Şurası car, mecrur şeklinde mukaddem haber. Şurası da muahhar müpteda. Yine i'raptan manaya dönelim. Min şe'nihi en Arapçada sık kullanılan bir kalıp arkadaşlar. Aynı kullanım özelliğine sahip şu üç kalıbı da öğrenelim.
Min tab'ihi, min adetihi, min sulukihi diye cümleye başlayıp en ile de devam ediyoruz. Hepsinin de manası aşağı yukarı şöyle. Mek, mak bir şeyin özelliğidir, karakteristiğidir, huyudur, mizacıdır. Bu arada min şe'niha'daki dişil ha zamirinin nereye döndüğünü anlamak için de şu karınca yolunu izlememiz yeterli. Görüyoruz ki akılsız çoğul varlık olan karıncalara dönüyormuş. Buna göre cümlenin baş kısmı şöyle bir anlama kavuşuyor. Fennemlu min şe'niha, karıncaların özelliği ya da hususiyeti en tetbe'a şuara, şuaranın yani şairlerin peşi sıra gitmesidir. Burada nükteyi derleyen ufak bir şerhe ihtiyaç duyuyor. Ey demek suretiyle. Bu lafız bir açıklamaya ihtiyaç duyulduğunda söylenir. Türkçe'ye yani diye çevrilir ve hangi anlamına gelen eyyü ile de karıştırılmamalıdır. Zira bu ikisinin hareketsiz görüntüleri aynı ise de fonksiyonları farklıdır. Yapılan minik şerhte şöyle. İnne sureten nemli, Neml suresi, te'ti ba'de sureti şuara. Şuara suresinden sonra gelir. Burada olan şu: karıncaların şairlerin peşinden gidişi hüsnü talil yoluyla güzel bir bahaneye bağlanıyor. Şöyle ki, güya Kur'an'daki sure sıralamasında neml yani karıncalar, şuara yani şairlerin peşinden geldiği gibi karıncalar da başkasının değil, büyük şair Cemalettin İbn Nübate'nin peşinden yürüyerek hanesini basmışlardır. Şu cümlenin de irabını yapıp dükkanı kapatıyoruz artık. İnne tekit harfi. Sureten Neml'deki surate innenin ismi, mansup ve de tabii muzaf. En-nemli muzafun ileyh. Devamındaki cümle de haliyle komple innenin haberi ve mahallende merfu. İç irabı da şöyle. Te'ti fiil. Faili önündeki enneml karıncalar sözcüğüne dönen gizli bir hiye zamiri. Akılsız çoğul olduklarından. Ba'de zarf. Surati zarfın mecruru olarak kesralı. Aynı zamanda kendisi de muzaf. Eşşuara da onun muzafun ileyhisi olarak kesra ile mecrur. Gelelim hikayemizin çevirisine. Öncesinde metnin full harekeli biçimini görmeniz yararlı olabilir. Çevirimizi de aşağıya şöylece yapacağız. Şairin biri Şam'da büyük edip Cemalettin İbn Nübate'yi ziyarete gelmiş. Misafirliği sırasında evin her köşesinin karıncalar tarafından istila edildiğini fark edince durumu tasvir etmek için hemen sanatına sarılıp beytini okumuş. Acep neden görmekteyim hanenizde onca, her tarafı kuşatmış milyonlarca karınca. Bunu duyan İbn Nübate hemen şair dostuna aynı kafiye düzeninde yanıt vermiş. Evdeki karıncaya şaşırmayasın sakın.
Şair peşinden yürür, karınca akın akın. Böyle bir hikayeye şair ve karınca başlığı münasip görünüyor. Bu vesileyle tıpkı karıncaların şair peşinden yürümesi gibi Neml suresinin de Şuara suresinin hemen arkasından geldiğini öğrenmiş olduk artık. Lütfen videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Yeni bir keşifte buluşmak üzere, hoşça kalın, rotada kalın.